Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte illüzyonistlik yapacağım. Şimdi işte bir peçete. Peçete burada.
Pusulayı da göster.
Bakın boş bir tencere. Yani tabak.
Ben tutayım istersen onu.
İşte şimdi biz bununla böyle yapıp sonra da kuş çevireceğiz.
Bunu da
Açalım.
yakabilirsin. Parmağını yakacağım. Dur dur.
At tavanın içine.
Koy içine. Tamam. Kapağını da kapatalım. Şimdi yap sihrini.
Abrakadabra.
Fokus fokus de bir de.
Hokus pokus abrakadabra. Merlin, Meriosa, Merlin çıksın bir kuş şuradan. Aa, bakın kuş. İşte kuş. Bakın.
Bir alkış alalım. <laughs>
Kameraya yaklaştır kuşu.
Tut sen şöyle. Heh. Getir. Heh, göster kamera.
Bakın, hem de gerçek bir kuş. Bakın. Bakın şuna. Canlı, etli canlı.
Şimdi bunun bir arkadaşı daha var. Onu da getireceğiz, tamam mı?
Tamam.
Hemen geliyorum.
Tamam. Şimdi sıra bu sefer bakın.
Aynen.
Bakın kutunun içini görüyor musun? Bomboş. Bakın. Bakın bomboş. Kutu bomboş.
Aynen.
Şimdi biz yine çakmakla peçeteyi yakıp
Abi tutsun şöyle. Aynen. Al sen yap, ben koyayım istersen içine.
kuş yapacağız.
Yak böyle. Ellerine dikkat et. Aynen. Koy içine, dur. Koy koy koy. Tamam.
Ay.
Çok güzel yaptın. Ne yapıyoruz? Kapatıyoruz.
Kapatalım.
İttir ittir kapat. Sihir kelimeyi söyle.
Abrakadabra, hokus pokus. Merlin geliyorsa Merlin çıkart şuradan bir kuş bina.
Aynen. Bir daha de. Olmadı. Dokundurman lazım ama.
Hokus pokus, abrakadabra. Merlin çıkart şuradan bir kuş daha.
Bak tam nereye atacağım? Tut burada. Çek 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 çek.
Aa, sonsuz gidiyor.
Bir de ne var burada? Kuş var.
Aha, bir kuşlar.
Bakın. Yine kuş. Bu sefer kahverengi gözlü.
Aynen.
O zaman gelecek hafta videolarımız devam edecek mi YouTuber arkadaş?
Evet, devam edecek ama başka videolar için.
Her hafta geliyor ya, her hafta bir video. Evet, gelecek hafta ne yapacağız? Bize bir sürpriz mi var mı?
Gelecek haftada uçan masada varsa.
Gel.
Masaları uçuracak gelecek hafta. Şu anda bir spoiler veriyor.
Masaları uçuyor.
Ve birisini mi keseceğiz yoksa?
Evet.
Evet, o zaman gelecek hafta YouTube'larımız, videolarımızın devamını bekleyelim mi?
Bekleyin.
Tamam, o zaman bir bay bay yap.
Bay bay.
Asistanlarını tanıt.
Kutay.
Kutay.
Diğer asistanınız kim?
Osman.
Osman. Osman'la Kutay'a da bir alkış. Teşekkür ediyoruz. Yeni videolarla görüşmek üzere. Erdemiko.
Hoşça.